Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynuyoruz. Oyun ismini unuttum. Oyun sonunda söylerim. Ya videoyu bitirirken. Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşıp yorum atmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu oyunun birinci serisini çekmiştim. Bir daha çekmedim. Şimdi çekeyim dedim. İlk oyunda anlatmıştım zaten. İkinci videomdaydı. Anlatmıştım. O yüzden oradan görmüşsünüzdür diyeceğim de şunları birisini tutturamadım. O yüzden oh. Puan gelmedi ya. Tam şeyinde parladı. Adamın yüzüne ya da böyle herhangi bir yerine atarsanız böyle aa diye ses geliyor. Böyle sıra sıra şeyler var. Ben şunu oynamak istiyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü bu. Arkadaşlar bu oyun güncellendi galiba. Ben öyle hatırlıyorum güncellendi diye. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Şu bıçağın ucunu nereye gösterirseniz oraya atıyormuş. Yorumlarda okudum ben de. O 100 yaptık. 110. 111. 116. 121. 130. Çok güzel oynuyorum lan. Bu oyunu hiç bu kadar güzel oynamamıştım. Bitti, bıçak bitti. Başka ne oynayabiliriz? Şunu oynayacak. Çok sinir bozucu bu şey. Çalışmadı. TNT'leri atsak ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Abi böyle olduğunu bilmiyordum. Yemin billah böyle olduğunu bilmiyordum. Bu oyunu oynamıştım ama böyle olduğunu bilmiyordum. Bu nedir ya? Şuraya atmaya denesem. Bu ne olduğunu bilmiyordum. İnanamadım ya. Şunları atmayı deneyelim. Atamıyorum ki. Hı. Oraya mı attım ben sizce?
Ana. Buraya oynayalım. Dur. Şuraya oynayalım. Burada ne yapacağız? Buraları denk getirmeyeceğiz mi? Burada ne yapacağız? Anlamadım arkadaşlar ama -1 veriyor şu anda bana. Beyazları artınca eksi veriyor. Beyaz attım az önce ben. Sarıya atarsanız 10 veriyor. Beyaz atarsanız eksi veriyor. Bir dakika ya. Sarı beyaz attım eksi veriyor. Sarıya atınca 10 veriyor. Beyaz attım. Bir dakika, beyazı attığımızda eksi veriyor. Şu anda buradan bir şey anlamadım ama olsun. Hiç buraya niye gitmiyor? Arkadaşlar hemen gel. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bitti. Şimdi başka şeyler oynayalım. Mesela TNT'li oynuyorduk. Bunu oynayalım. Bu nasılmış? Şunlara. O da çelik. Vallahi evet. Şunları atmaya çalışacağız hızlıca. O tekte. Ah, tekte yattım yere. Olmadı. Bu olmadı. Bu da olmadı. Bu da oldu. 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 Olmadı. Bu oldu. Oldu. Olmadı. Olmadı. Şöyle bir daha at. Olmadı. Oo, tam son şeyde vurdum. Bunu oynayalım. Abi çok sinir. Tepişme lan. Oğlum niye tepişiyorsun? Allah, hiç buraya atmadık lan. Şuraya da atak.
Başka oynamadığımız kaldı mı? Bunu oyna. Dur bunu biraz daha oynayalım. Bunu çok oynamamıştık. <laughs> Adamı gözüne şişledim. Şimdi neresine? Oraya atmak istememiştim. Şuraya atmamak. Ha, oyundan da şuraya atmak istemiştim. Abi buraya işte şu kırmızı yere atmak, şuraya atmak istiyordum. Nereye gidiyor? Abi çok kötü gidiyor. Bir bıçak atar böyle mi atar Allah aşkına ya? Arkadaşlar facecam'li videolarda gelecek. Günde 2 video atmaya çalışıyorum. Bir süredir videolar gelmiyor biliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Adam atsa bitsin. Başka bunu oynamış mıydık? Bunu oynamamıştık galiba. Oynadıysak da bir şey olmaz. Gene bunları beyazlara atarsak eksi oluyor galiba. Sadece mavide kaçırdım. Bir de şu yeşilde kaçırdım. Bir de kırmızıda. Bir de yeşilde. Bir de mavide. Bir de kırmızıda. Bir de sarıda kaçırdım. O hepsinde kaçırdım valla. Abi birisinde de orta at. Son. Ve bitti. Arkadaşlar bir oyun daha oynayalım. Şunu oynayalım gene. Abi şunlara inanamadım ben ya. Bilmiyorduk. Ya bu nasıl patlar ya? At lan şuna. Nasıl patlar? Ben bunu anlamadım ya. Çok, çok sinir bozucu geldi. Arkadaşlar oyun o kadar sinir bozucu ki. Yüklemenizi tavsiye etmem. Oyun ismini söyleyeceğim şimdi. Şu bıçakları at.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunun ismi bu. Draw, Draw. Ya İngilizcem iyi değil de okuyun işte. Oyunun ismi bu. Bıçak oyunları yazarsanız çıkıyor. Bu videoyu da burada bitirelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olup paylaşmayı da unutmayın. Herkese bay bay. Oyun ismini gördünüz. Böyle seçebiliyorsunuz. Play diyerek oynayabiliyorsunuz. Herkese bay bay.